Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Khazan The First Berserker'a bir inceleme yapacağım. En azından kendi fikrimi sunacağım size. Yani direkten olaya geçeyim. Oyunu ilk gördüğümde yine klasik bir aksiyon RPG mi acaba dedim ama hani bir oynayınca abi işler birazcık değişti. Hani hikaye güzelliği desen var, atmosfer desen mükemmel ama tabii her şey toz pembe değil. Eksik tarafları da bol bol var. Şimdi bunları tek tek sizlere konuşacağım kendi gözümden, kendi açımdan. Dünya ve görsellik hakkında şunu söyleyebilirim. Oyunun dünyası gerçekten vay be dedirten bir cinsten. Daha ilk dakikadan hani böyle içine çekiyor seni, yani detaylarıyla mükemmeliyetçi bir hale sokuyor. Işık oyunları, atmosferi falan sinema, yani sinema gibi. Hele o ara sahnelerde bir dünya gösteriyorlar. Orada ben tamam dedim, bu oyun dedim bir şeyler vaat ediyor. Ve hikayenin şimdi yani kısa bir spoilersız anlatımını geçeyim. Khazan abimiz bir zamanlar imparatorluğun göz bebeği, efsanevi bir savaşçı ama sonra hainlikle suçlanıyor. Tendonlar kesiliyor falan. Hani harbi çöküyorlar adama. Tam öldü diyorsun, bir anda çok doğaüstü bir olay devreye giriyor. Blade Phantom denilen bir varlıkla güç birliği yapıyor ve olaylar iyice kararıyor orada. Yani böyle klasik intikam hikayesi gibi duruyor ama aslında altı dolu baya baya. Ya karanlık ve bayağı iyi işlenmiş. Hikayesi kesinlikle güçlü. Şimdi gelelim savaş olayına. Başta diyorsun ki oha bayağı iyi falan, hani animasyonlar fena değil, aksiyon hissi güzel, bir şeyleri parçalamak zevkli, adamlarla dövüşmek zevkli. Ama biraz oynayınca başlıyorsun hani şey düşünmeye başlıyorsun. Aynı hareketleri tekrar tekrar yapıyorsun. Ya, güçlü hissediyorsun ama o ilk baştaki gaz bir yerden sonra düşüyor. Hele ki biraz uzun oynadıysan artık sıkılıyorsun yani bu savaş oyunundan. Ondan sonra karakter tasarımı kısmına gelecek olursam burası bayağı can sıkıyor ya. Hani güzel bir dünyaya, güzel bir karakter modellerine çok fazla yazık etmişler. Hani hareketler bazen robot gibi, %3 duygu vermiyor. Hikaye sağlam ama ana karakteri suratına bakınca ya bu ne yaşıyor diyemiyorsun. Çünkü mimik yok. Yani özen gösterilseydi çok başka olabilirdi fakat yani karakterler sanki bir, nasıl söyleyebilirim onu, bir anime çiziminden alınmış gibi olduğu için orada biraz kötü hissediyorsunuz. Yani seslendirmeler aşırı iyi. Özellikle Japonca oynadım ben oyunu ve yani Japonca seslendirme duyguyu o kadar size işliyor ki yani çok hoşuna gidiyor. Karakterlerin sesleri hem kaliteli hem de atmosferi bayağı iyi yakalıyor orada. Özellikle bazı sahnelerde sırf sesle gerildim yani. Müzikler zaten hani fena değil. Bazı boss savaşlarında arkadan gelen o gerilimli güç, gerilimli tınılar bazen iyi oluyor. Yani bu kısımda işleri ciddiye almışlar.
Yani seslendirme konusunu ciddiye aldıkları kadar keşke karakter dizaynını alsalardı daha iyi de olabilirdi. Toparlamak gerekirse Khazan the First Berserker görsel dünyasıyla içinize çekiyor, hikayesiyle çok daha güzelleştiriyor ama karakter tasarım ve savaş sisteminde biraz yorgunluk var. Yine de atmosfer ve hikaye uğruna bu eksiklikleri görmezden gelebilirim diyenler için net oynanır abi bu oyun. Eğer böyle hikaye tabanlı, karanlık atmosferli aksiyon oyunlarını seviyorsan Khazan'a şans verin derim. Denediysen de hani yorumlara yazabilirsiniz. Siz ne düşünüyorsanız oyun hakkındaki fikirlerinizi ve benim sizle bugün konuştuklarımı nasıl söyleyeyim, fikirleriniz örtüşmüyorsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Beğendiyseniz like atıp abone olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bir de bir sonraki videoda görüşürüz. İyi günler.